Dostlar biraz kaşık denemesi yaptım. Aldım şimdi bir tane balık daha. Aşağı yukarı yine. Ağzından çıkmış, altından yakalamış zaten bak. Kaçtı, kaçacak. Bırakacağım zaten de. Ne bu? Vardır. kırk santim vardır. Turnalar geçen haftaya göre daha büyümüş sanki. Limit dahilinde bir balık yani. Şöyle bir boy. Turna bak. Üstünden parazit çıktı bak. Görüyor musun? Bak burada. Gördün mü? Derisinin alttan çıkıyor. İşte levrekle turnalarda bazen oluyor etini yerken dikkat edin. Böyle derinin altında oluyor zaten. Oradan görürsünüz, onu temizleyin bıçakla. Özellikle turnada çok fazla görülmez. Tatlı su levreğinde, pörçte çok aşırı oluyor bu. Yani çoğu göletimizde, tatlı iç sularımızın çoğunda olan pörçlerde var zaten. Yiyeceğiniz zaman temizlerken belli oluyor zaten derinin altında siyah siyah, onları temizleyin. Evet, ben şimdi kaşığı değiştireceğim. Rapala düşünüyorum takmayı. Balığın da tabii iadesini yapacağım suya. Ölçmeye gerek yok. Aşağı yukarı kırk kırk iki santim falan bir balık. Deminkiyle aynı. Bu da bir altı yüz gram, yedi yüz gram falandır muhtemelen. Dostlar, şimdi balığımızı salacağız. Limit dahilinde bir balık, limitlerin üstünde ama bizim ihtiyacımız olmadığı için bırakacağız. Yani ihtiyacınızın fazlasındaki balığı almayın kesinlikle. Niye derseniz, şimdi denizdeki balığı hadi alıyorlar limit üstü olduğu zaman fazlasını da alıyorlar. Hadi ya ona da müsaade değil. Hadi eyvallah diyorum. Niye? Çünkü balık buradan çıkıyor, başka yere göç ediyor. Oraya gidiyor, buraya geliyor ama yani şimdi bu göl burada bizim. Bu göldeki balık buradan çıkıp da kalkıp Ankara'ya gitmiyor. Ya da ne bileyim buradan başka bir ülkeye gitmiyor. Burada yani. Hani ihtiyacının fazlasını alma. Daha demin orada birkaç oltadan arkadaş var. Uyardık ama yapacak bir şey yok yani, adam otuz beş santim turnayı yakalıyor. otuz otuz beş santim alıyor. Koyuyor çantasına. yirmi santim yakaladı. Yani onu geri bıraktı. Yani onu da bir zahmet bıraksın. Kızıl kanat kadar balık. Şöyle şurası yaralandı ama o iyileşir artık. Biraz kendine de geldi zaten.
Normalde suda da aynı bu şekilde bekliyor. Yanından hareket eden bir şey geldiği zaman saldırır turna. Su bekleme şekli tabii otların arasında olduğu zaman görüntü tamamen kayboluyor. Hiç görünmüyor. Şimdi ben kaşıkla birkaç deneme daha yapacağım. Bugün zaten on ikiye kadar falan balığın pek süreceğini sanmıyorum. Çünkü geçen avımızda hava kapalıydı ama bugün güneş var. Güneş olduğu için o kadar uzun süre olacağını zannetmiyorum ama bakalım. Rast gelsin. Biraz daha kaşık denemesi yapacağım. Ondan sonra rapalaya geçeceğim. Farklı beyaz rapalı deneyeceğim. Farklı türlü rapalar deneyeceğim. Ama balıklar çok küçük değil bu sefer. Geçen sefere göre biraz daha hani limit üstü balıklar geliyor. Hayırlısı. Hadi rast gelsin bize. Dostlar aldım balık. Bak o tarafa doğru bak, sıçrayacak. Ya bu kuyruktan mı yakalandı? Ne oldu? Kalama açtı ya. Hmm, evet sırttan almış. Ağızdan çıkınca sırttan almış. Ben dedim ne oldu? Kalama aldı dedim, ne oluyor? Bunların boyları güzel. Kötü değil. Güzel boylardalar yani. Bu aşağı yukarı ya limit ya limite yakın. Çık- çıkacak zaten de zarar vermeden çıkarabilirsek çok güzel olacak. Şöyle bir ay turna. Aşağı yukarı otuz yedi otuz sekiz civarıdır tahminim. Hemen bırakalım fazla zarar gelmesin. Evet. Dostlar biraz önceki rapalamı değiştirdim. Bundan taktım. Bu biraz daha küçük bir boy. Suda aşırı oynak var. Silikon denedim, kaşık denedim. Kaşıkla bir tane balık alabildik sadece. Silikonla hiç dokunmadı bile. Farklı farklı üç tür silikon denedim. Ama yine en iyi iş yapan rapala herhalde. Ya kaşık da yapıyor da kaşıktan balığın kurtulma şansı daha fazla olduğu için rapala daha verimli. Bir de burada mesela rapalaya balık vuruyor. Vurduğu için rapala tercih ediyoruz. Hadi rast gelsin.